Merhaba arkadaşlar, köyde kendimi iyileştiriyorum onuncu gün. Sabah erkenden uyanıp işlerimi hallettikten sonra balkona çıktım. Birazcık Darwin'i sevmek istedim ama izin vermedi. Bakın ne buldum. Babam Arabistan'dan getirmişti. Neyse, küçük kuzenime hediye edelim. Daha sonra balkonda kahvaltı yaparken Nisa suresini dinledik. Haklar, eşler, miras, birçok konudan bahsediyor. Kesinlikle okuyun. Biraz spor yaptıktan sonra dedim bugün biraz kitap okuyayım. Gözlerim çok ağrıdığı için normalde okuyamıyorum, dinliyorum. Ardından da biraz dedim ki Elif Ba'sına tekrardan başlayayım. Kur'an'a geçmiştim ama bir türlü okuyamıyorum. Biraz çalıştım, sonunda gözlerim ağrımaya başladı ve bıraktım. Kitaplığımda bir mandana buldum ve hemen yapmak istedim. Boyama yapmaya bayılırım çünkü ben çocuk gelişimciyim. Renk boyalarım burada olmadığı için çok güzel olmadı. Ama yine de olsun, el kaslarına ve zihin temizliğine çok iyi geliyor. Daha sonra yemek yiyip yürüyüşe çıkacaktık ama hava bugün buna izin vermedi. Bu sesi dinleyin. Sizce de biraz öfkeli değil mi? Bol bol doğayı dinledim ve ardından önce Peygamber Efendimizin hayatını izledim. Daha sonra biraz daha İngilizce çalıştım. Anlıyorum ama konuşamıyorum diyenler var ya, ben onlardanım. Biraz da karavan vlogları izledim. Ve hayal kurarak günü bitirdim. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.